Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Behzat ve Metin birinci kısım e, bölümünü çözeceğiz Brain Test ikide. Hazırsanız birinci bölümden başlayalım. Behzat tatilin tadını çıkarıyor ama garip olan bir şeyler var diyor. İlk olarak bu çalıyı kenara çekiyoruz. Ardından yengecimizi ağaç kovuğundaki deliğe sürüklüyoruz. İkinci bölüme geçelim. Behzat'ın bu adamı yakalamasına yardım et. Öncelikle alttaki çalıyı kenara çekiyoruz. Alttaki dedektörü buluyor ve bomba olmayan bir yol bulmaya çalışıyoruz. Kısacası şöyle bir şey. Gördüğünüz gibi bu aralıkta hiç bomba yok. Sonra Behzat'ı bu aralıklarda köşelere dokunarak e, yürümesini sağlıyoruz. Hatta biraz daha yakınlaştıralım. Aynen. Üçüncü bölümde öncelikle en sağdaki büyük kayayı kenara çekiyoruz. Ardından bu yakalanmış adamı en sağdaki e, ipin, e, çalının ucuna bağlıyoruz. Burada uçak tam evin üzerindeyken bir kere dokunuyoruz. Sonra ardından Sedat'a yeni, e, Behzat'a yeniden dokunuyoruz ki paraşütü açılsın. E, burada öncelikle kiremitlerden birini yüksekten buradaki adamın kafasına indiriyoruz. Ardından bir adam daha gelecek. Bunun da önce kaskını şu şekilde yana çekiyoruz. Ardından ilk adama yaptığımız gibi bunun kafasına da bir tane kiremit indiriyoruz. Sonraki. Ee, ilk olarak yine kiremiti adamın kafasına indiriyoruz. Sonra burada Behzat aşağıya doğru inerken her çatının ucuna geldiğinde bir kere dokunuyoruz ki zıplayabilsin. Mesela şimdi ve şimdi. Burada e, Behzat'ın kollarını şurada görmüş olduğunuz şövalyedeki gibi açıyoruz ve şövalyenin arkasına getiriyoruz. Öncelikle vazoyu kırıyoruz. Altındaki yapboz parçasını alıp sol alt köşeye. Kitaba bir kere dokunuyoruz. Kitaptaki parçayı sağ alt köşeye. Saksıya bir kere dokunuyoruz ve saksıdaki parçayı da sağ üstteki köşeye yerleştirip bir kere de kapıya dokunuyoruz. Ee, burada öncelikle Behzat'ın ayakkabılarını çıkartıyoruz. Daha sonra çoraplarını sürükleyip vampirin burnuna doğru sürüklüyoruz. Burada bir kere ok atan adama dokunup ardından hemen Behzat'a dokunuyoruz. Ee, öncelikle Behzat'ı biraz sola doğru çekip kan damlasını alıyoruz. Sonra kan damlasını buraya sürüklüyoruz.
Ee, bu adamın şapkasını sağ köşesinden tutarak şu şekilde yarım ay çizecek şekilde sürüklüyoruz. Ters olduğu zaman buraya denizin ortasına getiriyoruz. Ee, şu kenarda bulunan balığı, helikopterin şu üstünde bulunan balığı bir bu adama bir bu adama getirerek köpek balığının kafasının karışmasını sağlıyoruz. Tabii köpek balığı adamlara yakınlaşmadan bunu yapmanız lazım. Burada ok atan adama dokunarak bu ahtapotun yüzgeçlerini tek tek yok ediyoruz. Şimdi bu yüzgeçleri sırasıyla sağdakini soldakine, soldakini de sağdakine doğru sürüklüyoruz. Sonra bir kere dokunuyoruz. Birer kere, daha doğrusu ikişer kez dokunuyoruz ki yüzebilsinler. Sonra burada Metin'i öncelikle kapıya doğru sürükleyip sonra hemen yukarı çekecektik. Bir dakika. Burada Metin'i e, aşağıdan yukarı doğru sürükleyip sonra buradan yukarı doğru çekiyoruz. Bu sırada Behzat'ı da içeri alıyoruz. E, varili Behzat'a doğru sürüklüyoruz ve vampir bakmıyorken Behzat'a dokunuyoruz. Vampir ortaya döndüğünde dokunarak durduruyoruz Behzat'ı. Burada e, Metin'i kenara doğru çekiyoruz. Tabi bu sırada logar kapağını da açıyoruz, kenara çekiyoruz. Metin'i bunların yanına doğru sürüklememiz lazım ki bunları yok etsin. Daha sonra buraya düşen yarasalara dokunarak onları etkisiz hale getiriyoruz. Daha doğrusu Metin'i yarasalara sürükleyerek, dokunarak değil de. Burada öncelikle şu iki şişeyi vampire içiriyoruz. Sonra bu vampir tuvalete gidiyor. Tuvaletin kapısını kapatmak için kitaplığı kenara çekiyoruz. Ee, burada gösterdiğim düğmelere dokunarak buna bilgisayarın şifresini çözüyoruz. Daha sonra da bir kere ortadaki tuşa basıyoruz. Evet, bu bölüm bu şekildeydi. Behzat dosyalara göz atınca Drakula ile Sedat'ın Karanlık Lord'u geri getirmek için birlikte çalıştıklarını öğrendi. Bu hikaye Behzat ve Metin'in ikinci macerasında devam edecek. Yeni bölümler çok yakında. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.